Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki İzâ amelel abdi bil bid'a, bir kul diyor bid'atle sünnet-i Resulullah'tan ayrılarak bid'atle amel ederse halâhü şeytan. Şeytan ona omzuna biner. Müdahale eder diyor. Şeytan müdahale eder. Çünkü şeytana kapı açıldı. Sünnet-i Resulullah bir kal'adır. Bir sünnet kalktı mıydı yerine bir bid'at girer. Bir bid'at kalkarsa yerine bir sünnet girer. Öyle sünnetine yeni şeklidir bid'at. Peygamberimizin yapmadığı, hoş görmediği şeyi yaparsan bid'attır. Bid'at iki türlüdür. Birine bid'at-ı hasene derler, birine bid'at-ı seyyiye derler. İbadette olan bid'atler, bid'at haram değil. Küllü bid'atin haram illa ibadet. Hadis-i şerif. Küllü bid'atin haram, her bid'at haram, illa ibadetin. İlla ibadette olan bid'at haramdır. Gelelim şimdi. Diyor ki, men amile bil bid'a. İzâ amelel abdü bil bid'a. Bir kul diyor bid'atle amel işlerse, şeytan ona müdahale eder. İsterse bin kere Allah diye bağırsın. Şeytan Allah ona diyecek derse ki, ne yapıyorsun benim kuluma müdahale ediyorsun derse, aha kapıyı açıyor baksana. Kör mü bunu kapatsın diyor. Benim için sen vaat etmedin mi? Sana kapısını açanlar senin demedin mi? Meşayih oluyor. Büyük evliyaullah oluyor. Nam şan büyük, cigarayı içiyor. Bid'atın en büyüğü. Şeytan buna müdahale etmez mi kardeş? Ki izâ amelel abdü bil bid'a. Bir kul diyor bid'atle amel ederse halâhü şeytan. Ona şeytan müdahale eder. Ve elke aleyhil huşû vel bükâ. Şeytan onun kalbine korku koyar. Ve ağlamak verir kendine. Dışarıdan bakan adam da der ki ulan bu adam ne güzel adam ya. Nasıl ağlıyor, ne güzel ağlıyor. Biz de ağlayabilsek böyledir. Halbuki şeytan onun kalbine diyor, korku veriyor. Ağladan odur. Ve elke aleyhil huşû vel bükâ. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurur ki Allahu Teala Hazretleri bid'at ehlinin ne namazını kabul eder, ne orucunu kabul eder, ne haccını, ne zekatını, hadis-i şerif konumda. Ne haccını, ne zekatını, ne duasını, hepsini kabul etmez diyor. Bid'at ehlinin. Bu yol kardeşim temizlik yoludur. Paklık yoludur. Sen elinden geldiği kadar tek olacaksın ki Cenab-ı Hak Teala Hazretleri paktır, temizdir. Nur-i ilahiyesini sana akıtsın. Allah cümlemizin kalbine nur-i ilahiyesini doldursun.
Sen bid'atle, bid'at içinde bulun. Ashab-ı Resulullah'ın aleyhine at. Ötekinin aleyhine at, berikinin aleyhine at. Şunu söyle, bunu söyle. Bid'atle de gece gündüz melih ol. İstersen gece gündüz ibadet, taat ne yaparsan yap. Şeytan senin omzuna biner, korku da verir, ağlamak da verir. Tir tir titretir adamı. Olur ki sonunda namaz kıldırmaz adama. Öyle çokları var ki namaz kıldırmaz, terk eder adama namazı. Kılın dese kılamaz. Allah muhafaza etsin.
Amin.
Şeytanın şerri çok büyüktür. Cenab-ı Hakk'a yalvarır, duası kabul olmaz. Neden? Şeytan bir ki, aha şu kapıyı kapasın. Şu pencereyi açmışsın. Soğuğa girmedi. Kaç para eder? İşte açtık, soğuk giriyor. Soğuğu istemiyorsan pencereyi kapa. Bid'at de, sünnet de böyledir. Sünnet-i Resulullah etrafımızda sinektir. Sünnetin birini kaldırdın mıydı? Oradan istediğin gibi düşman girer. Şeytan oradan kapı açık ona. O istediği gibi girer artık. İstediği gibi oyununu oynar. Sen hemen Allah'a yalvar, hemen yüzünü yerlere sür, hiç fark etmez. Allah muhafaza etsin. Allah bizi korusun Cenab-ı Hak Teala Hazretleri cümlemize muin olsun.